Tam Adana T V Haber Merkezi. Başkan Özsoy şu ifadelere yer verdi. Hülya Hanım kendi partisinin milletimize hizmetle alakalı bir sloganı olmadığı için AK Parti'mizin sloganı olan işimiz hizmet, gücümüz millet sloganını kullanmak zorunda kalmış. Bir de üzerine yine bizim kendilerinin zillet ittifaklarını tanımlamak için kullandığımız yedi benzemez sözümüzü eklemiş. Belediyenin kaynaklarını gerektiği gibi kullanarak emekçilerimizin haklarını zamanında ve tam olarak ödeyebileceğinizi sizlere hatırlatıyor. Hiç umudumuz olmasa da kalan dokuz aylık sürenizde artık Ceyhan'ımız için elle tutulur hizmetlerde bulunmanızı tüm Ceyhanlar adına diliyoruz diye konuştu.